Milyonlarca genç bak, milyonlarca genç bir topun peşinde. Ne var topun içinde? Hava var, boş. İçinde altın yok onun için. Hava boş böyle işte. Günlerce öyle, başında dedik günlerce böyle. Gündemi taşınıyor böyle. Günlerce böyle. Bakıyorum bazen gazete okuyor gençler, hemen arkadan bakıyor. Arkadan. Son sayfadan başlıyor gazete okumaya. İnsan bunu için yaratıldı insan ama. Yazık değil mi? Yazık insan böyle. Gol diye bağır. Allah desene sen, Allah desene böyle ya. O top ne olacak bir kaleye girse, öbür kaleye girse ne olacak yani böyle? Ne olacak? Ne var mı sen bunda böyle? Yani o zavallı gençler hayatlarının en verimli yeri anında, en verimli zamanını orada geçiriyor böyle. Maçlarda, sahalarda, kavgalar, dövüşler, birbirine taş atma, sataşmalar, yaralanmalar, küfürler gerçekten yazık muhtemelen. En önemli şey ömür. Boşa geçiyor böylece.